Herkese merhaba. Başka bir nefes şekilde sizinle birlikteyim. 90 derecelik fleksiyon bir şekilde oluyor. Biz buna 90 derece fleksiyonda diyafragmatik nefes diyoruz. Dikkat ederseniz 90 derecedeyiz. Batuhan, senin istediğin belli bir komutlar var. Sağ elini karnına koyuyorsun. Sol elini göğsün üstüne ve kalbin üstüne denk gelecek bir şekilde koyuyorsun. Senden istediğim 3 saniye, en az 3 saniye sürme şartıyla burundan nefes alıyorsun. Eline doğru, sağ eline doğru. Nefes al. Dikkat edin, nefes aldıkça karın büyüyor. Dikkat et, 360 derece nefes istiyorum. Beline, karnına ve yanlara doğru. Nefes verince 6 saniye sürsün nefesin verilmesi. Hiçbir şekilde sol eline nefes almıyorsun. Sadece sağ eline ve 360 derecelik bir nefes alıyorsun. Devam et. Nefes al. Şimdi egzersizde nefes verince bu basıncı koruyacaksın. Öyle bir nefes vereceksin ki benim elim aşağıya doğru inmesin. Hadi nefes ver yavaş yavaş yavaş. Çalışıyor mu? Evet. Nefes al. Tekrar. Göğsünü almayacaksın. Karnını alacaksın. Nefes ver. Elim girmesin. Tavsiye ediyorum.